Sayın Süleyman Soylu devletin televizyonuna çıkıp her ay bir siyasetçiye 10 bin dolar para ödeniyor dedi. AK Partili kardeşlerime sesleniyorum. Onların vicdanına sesleniyorum. Erdoğan ne dedi? Tık çıkmadı, tık. Peki hala rüşveti savunana oy vermeye devam edecek miyiz? Ahlaksızlığa hala oy vermeye devam edecek miyiz? Kendi vicdanınıza sorun. Ya çocuklarınızın yüzüne bakın. Evlatlarınızın yüzüne bakın. Devleti soyulacak bir organ haline getiren bir siyasi anlayışa hala oy verecek miyiz? Bakan yerinde. Erdoğan da yerinde. Her ay 10 bin dolar rüşvet alan da yanında.